Yeniden birlikteyiz. N T V'ye Sorun Çalışma Hayatı programına hoş geldiniz. T O B T öğretim üyesi Profesör Doktor Cem Kılıç bugün bizlerle birlikte stüdyoda. Siz de hoş geldiniz.
Merhaba Benel, hoş bulduk.
Ee, şimdi o kadar çok soru gelen belli başlı konular var ki hocam, ben çoğunu birleştirdim. Kendim soracağım size.
Evet, ortak paydada buluşuyorlar.
Ortak paydada buluşturdum ama pek çok kişiye yanıt vermiş olacağız.
Tamam. Olur.
Bir tanesi bu ev kadınlarına emeklilik düzenlemesiyle ilgili çok haber var bugünlerde.
Evet.
Ee, aslında ev kadınları prim ödeyerek emekli olabiliyorlar hali hazırda. Ee, bu düzenleme denilen şey yeni bir şey getiriyor mu? Ne var bunun içinde?
Ev kadını, ev hanımı. Sen ev kadını diyorsun, ben ev hanımı. Evet. Şimdi e, aslında bu e, hükümetin seçim dönemindeki vaatlerinden bir tanesiydi. O dönem konuşulmuştu. İşte bugünlerde de görüyoruz ama yani buna ilişkin herhangi bir e, işte ne bileyim kanuni düzenleme vesaire şu, şu an için yok. Yani yakın gelecekte de olacağını ben açıkçası çok düşünmüyorum. Burada espri şuydu. Zaten ev kadınları, yani herhangi bir sosyal güvenlik sistemine dahil olmayan bir e, kadınımız isteğe bağlı sigortalılık yoluyla sosyal güvenlik ve dolayısıyla emeklilik hakkını elde edebiliyor. Ve onların bu durumu Bağkur'a sayılıyor. Yani dokuz bin prim gününü ödemeleri lazım. Tabii bugün için en düşükten, yani asgari ücretten kendi primini ödeyen bir kişi sekiz bin üç yüz yirmi bir lira prim ödüyor ay bazında. Ee, özellikle bu seçim döneminde vaat edilen hususlardan birisi de bunun üçte birinin devlet tarafından karşılanmasıydı.
Devlet desteği.
Ee, işte yılda da bu otuz beş bin lira civarında bir rakam tutuyor. Yani bu konuda evet bir niyet var ama yakın gelecekte böyle bir şey olacak mı diye soruyorsanız çok düşünmüyorum açıkçası.
Yakın gelecekte sonuçlanacak bir çalışma yok.
Aldığım yok, şu anda bir çalışma da yok. Yakın gelecekte de olacağını ben düşünmüyorum. Yani edindiğim bilgiler de Ankara'dan bu yönde.
Peki. Bir de tabii asgari <clears throat> ücret konusu var. Bu ara zam olacak mı ile ilgili gerçekten çok soru geliyor.
Evet. Hı hı. Şimdi bu çok soruluyor haklı olarak. Çünkü işte Temmuz ayında daha önceki yıllarda biliyorsun altı ayda bir, o da üç yıl boyunca oldu. Bu sene de olur mu diye bir bekleyiş, beklenti söz konusu çalışanlarda ama yine bu konuda e, maalesef ben hani çok iyimser değilim. E, Böyle bir ara zam döneminin olacağını bu yıl için düşünmüyorum. Çünkü bu konuda özellikle Maliye Bakanlığı tarafı, Çalışma Bakanlığı tarafının oldukça e, dirençli olduklarını, kararlı olduklarını görüyorum. Dolayısıyla böyle bir şey e, keşke olsa ama olmayacak gibi duruyor. Öyle söyleyeyim.
Yarın da enflasyon raporu açıklanacak. Yani yıl sonu enflasyon tahminlerinde bir değişiklik e, olup olmayacağını da bakacağız elbette.
Öyle, evet. Hı hı. Tabii, tabii, tabii.
Çünkü enflasyona göre de biraz gidişata göre belirlenecek bir şey.
Gidişata göre şekillenir.
Şimdi e, bu toplu kamu toplu sözleşmeleri çok konuşuyor.
Doğru, evet.
Size her hafta neredeyse değiniyoruz.
Her hafta buna değiniyoruz. Çünkü yedi yüz bine yakın kişi bunu bekliyor Benel.
Er, evet. Ercan Durmaz e, bununla ilgili sormuş.
Hı hı.
E, hocam e, altı yüz bin kişi sözleşmeyi bekliyor. Niye hala yaprak kımıldamıyor? Kaç aydır kaybımız var demiş.
altı yüz binin de biraz üzerinde. Ee, ben bu tip soruların geleceğini bildiğim için bugün stüdyoya girmeden önce de e, özellikle Türk bu görüşmeleri yürüten Türk İş Heyeti'nden hem Sayın Başkan Ergün Atalay hem de Ramazan Ağar'la telefon görüşmesi yaptım. Dedim ki var mı elinizde herhangi bir teklif geldi mi? Yok, hala daha teklif bekliyoruz diyorlar. Aslında onlar da bir anlamda e, tabii yolun sonuna doğru geliyoruz ve onlar da çalışan baskısıyla karşı karşıyalar. Çünkü tabandaki çalışan hani bir an önce bu sözleşmemiz bitsin, biz de hak ettiğimiz ücretlere kavuşalım istiyor elbette. Onlar da o baskı altındalar ama e, özellikle karşı taraftan TÜHİS yani Kamu İşveren Sendikası'ndan bir teklif gelmedi henüz. Umarım kısa zamanda gelir Benel ama ben bunu uzayacağını sana birkaç ay önce söylemiştim. Yani bu senenin parametreleri onu gösteriyor.
Evet. Ama neredeyse yılın yarısına geldik. Ee, hakikaten bu konuda bir ilerleme bekliyor artık herkes.
Evet. Ya Ocak ayında sözleşmesi başlayanlar var, Mart ayında başlayanlar var. Tahmin ediyorum burada Maliye Bakanlığı'yla özellikle hükümet içerisinde on, bürokratların, işte Bakan Bey'in kararları çerçevesinde şekillenir. Önümüzdeki günlerde de bir teklif gelirse, çünkü çalışan e, tarafı yani sendika Türk İş teklifini iletti. Buna karşı teklif bekliyorlar.
Evet.
O henüz gelmedi.
Şimdi en çok sorulan soruları biraz üzerinden sizinle genel geçmiş olduk.
Tamam.
E, toplu sözleşmeyle fazla mesai ücretlerine zam yapılır mı diye de Hasan Hüseyin sormuş. Eğer yapılırsa kıdem tazminatı hesap edilirken bu tutar dikkate alınır mı?
Güzel bir soru. Şimdi e, fazla mesai düzenlemesi, bizim kanundaki fazla mesai düzenlemesi bizim normatif hukuk kaidesi dediğimiz kaide, kurallardan birine tabi. Şöyle ki, yani bunun bir sınırı var. Fazla mesai ücreti normal çalışma saatinin en az yüzde elli oranında arttırılmasıyla hesap edilir. Yani yüzde elli zamlı olmak zorunda. Ama bu bir sınır. Bunun üzerindeki yüzde yetmiş beş, yüzde yüz işverenin takdiri ya da toplu iş sözleşmesiyle sendikanın pazarlık gücüne bağlı olarak değişecek bir durumdur. Dolayısıyla elbette toplu sözleşmeyle, ben birçok toplu sözleşme biliyorum. İşçi ve işveren sendikaları arasında yapılan yüzde elli yerine yüzde altmış, yüzde yetmiş olarak belirlenmiş. Dolayısıyla yapılabilir. Ha, bu kıdem tazminatı hesabına dahil edilir mi? Bu Ee, burada ince bir çizgi var. Şöyle ki e, eğer e, fazla mesai, hani bir anda işiniz arttı ve arizi olarak bir durum ortaya çıktı işveren açısından ve fazla mesaiye çağırdı. E, bu kıdem tazminatına dahil edilmez bu durumda. Ama bazen de şöyle bir şey var. Fazla mesai ücrete dahil ediyorlar. Ve sürekli bir fazla mesai yapılıyor orada. Yani iş sürekli kalmış. Artık ücretin parçası olmuş. O durumda Yargıtay'ın da vermiş olduğu görüş e, ve kararlar onun kıdeme dahil edileceği yönde. Ama arizi ise belirli dönemlerde yapılıyorsa edilmez ama sürekli olarak bir mesai yapılıyorsa, öyle bir düzen söz konusuysa edilir.
Artık işin parçası olmuşsa zaten edilmek zorunda diyorsunuz.
Olmuşsa evet, evet.
Ayşe Öztaş'ın sorusu, Haziran ayında nikah yapacağız diyor. Ayşe Hanım, öncesinde işimden ayrılacağım, tazminatım ödenir.
Ee, öncesinden işin, işinden ayrılırsa alamaz tazminatını. Yani orada şunu biz hep söylüyoruz, o e, nikah cüzdanı, evlilik cüzdanı, onu görecek işveren. Yani ancak o nikahtan sonra olabilir.
Nikahtan sonra.
Ancak nikahtan sonra ve bir yıllık bir süre var. O bir yıllık sürenin içerisinde işverene ibraz etmesi durumunda kıdem tazminatını alarak ayrılabilir. Ama öncesinde alamaz.
Peki. Hakan Rasim sormuş. Hocam iki bin öncesi askerliğimi yaptım. Şu anda memur olarak çalışıyorum. Askerliğimi borçlanırsam E Y T kapsamına girer miyim?
Şimdi e, S S K, hani eski adıyla dört A'lılar ve dört B'liler, yani Bağkurlular olsaydı bu sorunun muhatabı, evet olur, yani kapsama girerdiniz derdim. Ama e, kamu için, devlet memurları için böyle bir imkan söz konusu değil. E, borçlansa da başlangıcı çekmeyecektir. Ve dolayısıyla da E Y T'den faydalanıp emekli olamaz.
Olamaz. Ee, Fadıl Orhun malulen emeklilik için gereken koşulları soruyor. Kalp rahatsızlığı yaşayan bir kişi erken emekli olur mu diye sormuş.
E, tabii burada yani şu var, hani e, bu kalp rahatsızlığı olabilir, başka bir şey olabilir, başka bir sağlık problemi olur. Yani böyle sağlık problemleri nezdinde maluliyet diye bir şey yok. Onu söyleyeyim. Önemli olan burada iş gücü kaybı. Yani sizin çalışma gücünüz ne kadar kaybolmuş. Maluliyet de bizim için aranan husus beş bin beş yüz on sayılı yasaya göre en az yüzde altmış oranında iş gücü kaybı yaşıyor musunuz, yaşamıyor musunuz? İlk bakılacak olan budur ve işte Sosyal Güvenlik Kurumu'nun yönlendirdiği hastaneden alacağınız rapora bağlıdır. Eğer yüzde altmış ve üzerindeyse maluliyet için ilk kapı aralanmış olur. Ama bu da yetmiyor sadece. Aynı zamanda bin sekiz yüz gün Adınıza malulük, yaşlılık ve ölüm sigortası için prim yatmış olması lazım. on yıl sigortalılık ve bin sekiz yüz prim günü Benel. Yani bu üç koşulun biri.
yüzde altmış üzeri e, engel, on yıl sigortalık, bin sekiz yüz gün en az prim.
yüzde altmış ve üzerinde ise bu durumda on yıl sigortalılık ve bin sekiz yüz prim gününüzde varsa o zaman malulen emekliliğin yolu açılır. Ha bu arada şu çok karıştırılıyor. Eğer sigortalı olarak işe başlamadan önce böyle bir maluliyetiniz varsa o zaman malulen emekli olamazsınız. O engelli emekliliğine girer. Yani maluliyetin muhakkak sigorta başlangıç tarihinden sonra, yani işe başladıktan sonra e, ortaya çıkmış olması lazım.
İkisi farklı tabii, engellilikle maluliyet farklı.
Engelli farklı, evet.
Peki Yasin Sezer de iki bin bir sigorta girişi olduğunu söylüyor.
Hı hı.
Toplamda yedi bin üç yüz güne ulaştım demiş. bin dokuz yüz yetmiş üç doğumluyum.
Tamam.
Ne zaman emekli olurum?
Şimdi iki bin sonrası sigortalı olduğu için e, kadınlar açısından da söyleyeyim elli sekiz, erkeklerde altmış yaş koşulu var. Bir defa birincisi bu. E, ve yedi bin prim gününü doldurmaları gerekiyor. yedi bin üç yüz günle zaten yedi bin prim gününü aşmış izleyenimiz. E, yetmiş üç doğumlu olduğuna göre o zaman iki bin otuz üç yılını bekleyecek. altmış yaşını doldurduğu tarihte emekli olabilir. Ama yedi bin günü doldurduğu için işinden kıdem tazminatı alarak ayrılabilir. Yani dışarıda bekleyebilir. Ama her halükarda altmış yaşını doldurması gerekir. Doldurduğu gün emekli olabilir.
Siz şimdi prim günü deyince aklıma yine çok sorulan e, konulardan biri geldi.
Evet.
Bu Bağkur emekliliği için dokuz bin günlük prim şartının yedi bin iki yüz güne indirileceğine dair de haberler var.
Evet. Bu da biraz önce senin söylediğin gibi işte hani bu ev kadınlar için düzenleme.
Evet.
Bu da onda da yok.
Onda da hani somut bir şey var mı yok mu soralım.
Şu anda yok. Yok. Onda da herhangi somut bir şey yok. Ee, bu da hep gündeme gelen konuların içerisindeydi. Ee, seçim döneminde çok konuşuldu ama şu anda bu konuda da bir gelişme, bir yaprak kımıldaması, bir adım, hiçbir şey yok.
Çalışma, bir adım yok. Peki.
Ama umarım olur.
Aydan Uğur'un, evet tabii tabii.
Hani onu da söyleyelim.
Biz şimdi burada bir çalışma olup olmadığına dair bilgi ve haber veriyoruz ama bu bazen bu durumu istemiyormuşuz gibi algılanabilir.
Bilgi veriyoruz. Oysa ki beklentilerimiz farklı. <laughs> Evet. O yüzden ben hassas davranıp söylüyorum bunu.
Evet, öyle de bir durum yok tabii.
Tabii.
E, Aydan Uğur sormuş, babamdan aylık alıyorum. Önümüzdeki ay sigortalı bir işe gireceğim. E, babam devlet memuruydu.
Hı hı.
Aylığım çalıştığımda kesilir mi?
Şanslı kesimden, şanslı izleyicilerimizden birisi. Niye? Çünkü babası dört C statüsünde emekli olmuş ve vefat etmiş. Yani emekli sandığı, emekli sandığı emeklisi.
Devlet memuru emekli sandığı.
Şimdi iki bin sekizde yasa çıkarken ya bu tip farklılıkları giderelim anlamında çıkmıştı ama mesela bu değişmedi. Yani diyelim ki izleyenimizin babası S S K ya da Bağkurlu olsaydı ve kendisi şimdi iş bulup çalışmaya başlamış olsaydı ve sigortalanmış olsaydı o zaman ölüm aylığı kesilirdi. Yani halk arasındaki adıyla yetim aylığı. Ama bu durumdaki izleyicimiz için babası emekli sandığı emeklisi olduğu için çalışmaya başlasa da emekli aylığı kesilmeyecektir.
Kesilmez.
Hayri Ürgüp, e, iş yerine gidip gelirken yolda geçirdiğimiz süreler mesaiden sayılır mı diye soruyor.
Bu da güzel bir soru. Bu da çok karıştırılan bir şey.
Çok karıştırılıyor.
Evet. Ya tabii bu e, tabii metropollerde yaşamak kolay değil.
Yanıtlıyoruz ama bununla ilgili de hep soru geliyor.
İstanbul'da. Şimdi Ankara'da öyle. Yani Ankara'da da çok ciddi şekilde bir trafik yoğunluğu başladı. Ee, kolay değil ve dolayısıyla çalışanlar bunu soruyorlar. Yani iş kanununa göre yolda geçen süreler çalışma süresinden sayılmaz. Yani işe gidiş geliş esnasında. Ee, dolayısıyla biz bunu çalışma süresinden saymıyoruz. Ama altmış altıncı maddede bizim işte kanun, iş kanunun altmış altıncı maddesinde Benel, bazı işler var ki işte ne bileyim karayolu, köprü, işte ne bileyim demiryolu. Bunun için siz çalışanları topluca alıp bir yerden bir yere götürüyorsunuz, uzakta bir yere. İşte onlar sayılıyor. altmış altıncı madde bunu söylemiş. Ama normal diğer çalışma esasında yolda geç.
Yani bizim kendimizin işe gidip gelmesi o süreler sayılmıyor.
Yok, hayır, o sayılmaz. Sayılmaz.
Ercan Sümen şu anda Bağkurlu olarak çalıştığını belirtmiş. Askerliğimi borçlanırsam borçlandığım süreler S S K bağlamında mı değerlendirilir diye.
Şu anda ne olarak?
Şu an Bağkurlu, askerlik borçlanması S S K mı?
Şimdi borçlanmada şey şu Benel, e, genel kaide şu. Aslında bu çok eleştiriliyor. Makale konuları oldu filan, bir sürü akademisyen arkadaşımız bu konularda yazdılar haklı olarak. Talepte bulunulan tarihteki statü geçerli. Yani diyelim ki askerlik hizmetini borçlandı. Bundan on beş yıl önce yapmış. Ama şu anda Bağkurlu, o zaman Bağkur'a sayılır o borçlanma. Dolayısıyla sigortalılığa sayılmaz, Bağkur olarak ele alınır.
Peki. Ee, daha önce görmediğim bir soru.
Hı hı.
Ee, Ebru Özdemir haberlerde görmüşsünüzdür demiş. E, radyasyona tabi çalışan sağlıkçılar gündem oldu. Bu çalışanlar için çalışma süreleri ne şekilde belirleniyor?
Hı. O, evet, ya bu radyasyonla ilgili geçtiğimiz hafta hani çok maruz kalanlar oldu vesaire biliyorsun. Ee, onun üzerine gelmiş bir soru muhtemelen. Burada radyasyon altında çalışanlar için bir koruyucu düzenleme var bir defa. Bunlar e, haftada otuz beş saatin üzerinde çalışamazlar. Biliyorsun haftalık çalışma süresi kırk beş saat ama bu düzenekte çalışanlar açısından otuz beş saat.
Hmm.
Bunun eğer üzerinde çalıştırılıyorsa haklı nedenle fesih yapabilir, tazminatını alıp ayrılabilir çalışan.
Fazla mesai verilse de mi çalışamazlar?
Yok, hayır, orada hiçbir şey, otuz beş saat.
Hiçbir şekilde.
Evet.
Peki. Peki bu haftada bu kadar süremiz devam etmek üzere diyelim önümüzdeki hafta T O B T öğretim üyesi Profesör Doktor Cem Kılıç, çok teşekkürler.
Öyle mi? Bitti mi? Peki.
Bize sorularınızı her zaman N T V'ye sorun et n t v nokta com nokta t r adresinden iletebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın, iyi akşamlar.